Sercan Bey manavdan 2,25 kilogram portakal, 2 kilogram muz, 4,25 kilogram elma satın aldığında toplam ne kadar ödediğini bize soruyor. Ne yapacağız arkadaşlar? 2,25 ile portakala bakıyoruz. Portakalı 3,2'yi çarpacağız. 3,2. Çarparsak arkadaşlar 0, elde var 1. 2 ile 2'yi çarptık 4, elde 1 var 5. Burası 4 yaptı. Burayı çarptığımız zaman 3 ile 5'i çarptık 15'in 5'i elde 1 var. 3 ile 2'yi çarptık 6, 1 de elde var 7. Burası da 6 yaptı. Toplayalım. 0, 0. Burası 11. 1 de elde vardı 12. Burası da 7. Kaç virgül kaydıracağız? Toplam burada 3 virgül kaymış arkadaşlar. 2 virgül burada, 1 virgül burada. O zaman 1, 2, 3 ne yaptı? 7,2 yaptı. Şimdi 6,5 TL kaç kilogram alıyor? 2. 2 ile çarpalım. 0 elde var 1. 12 1 de elde var 13. Burada bir virgül kaydığına göre ben de bir virgül kaydırırım. Buradan kaç bulduk? 13 TL bunu bulduk. Şimdi 3,6 veya ilk de neyi yazalım arkadaşlar? 4,25'i yazalım. Diğeri de 3,6. 6 ile 5'i çarptık 30. 30'un 0'ı elde var 3. 12, 3 de elde vardı. 15, elde 1 var. 24, 25. Burayı çarptığımız zaman 15'in 5'i elde var 1. Burası 7. Burası da 12 yaptı. Toplayalım. 0, 0, elde 1 var. 13'ün 3'ü elde 1 var. 5, 1. Buradan 2 virgül. Buradan da 1 virgül. O zaman 3 virgül olarak 15,3 dedik. Hepsini toplayacağız arkadaşlar şimdi. 15,3, 13, 7,2. Burada ne var? Gizli bir sıfırımız var. Topladığımız zaman 3 ile 2, 5. Burayı topladığımız zaman 15'in 5'i elde 1 var. 1 ile 1'i topladık 2. 1 de elde var. 3, 35,5 olarak cevap Ceyhan'dır. Yukarıdaki işlemlerin sonuçları takip edildiğinde kaçıncı çıkışa ulaşılır diyor. Şimdi arkadaşlar ne diyor burada? 2 ile 3,12'yi çarpacağız. Hemen çarpalım arkadaşlar. 3,12 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 ile 2'yi çarptık 4. Burada 2 ile 1'i çarptık 2. 3 ile 2'yi çarptığımız zaman 6. 6,24. Bu üst taraftan devam ediyoruz. Şimdi burada kaç var arkadaşlar baktığımız zaman 1,21 ile 0,3'ü çarpacağız. Burada kaç yapar? 3, 6, 3, 0, 0, 0. Toplayalım. 3, 6, 3, 0 yapmış oldu. Şimdi buradan arkadaşlar 2 virgül, buradan da 1 virgül kaydıracağız. Toplam 3 virgül. 0,363 oldu. O zaman nereden çıkacak arkadaşlar? 1'den çıkacak. Cevap Adana.
Yukarıda akış şemasında bulunan A ondalık gösterimin değeri kaçtır? Burada 0,02 ile 0,5'i çarpmış arkadaşlar. Biz de hemen çarpalım. 0,02, 0,5. 5 ile 2'yi çarptık. 10'un 0'ı elde 1 var. Burası 1, burası 0. 0, 0 ve 0 toplayalım. 0, 1, 0, 0. Buradan 2 virgül, buradan da 1 virgül kaydıracağımıza göre nereye gelir arkadaşlar? Toplam 3 virgül buraya geldi. 0,01 olmuş oldu. Burada işlemi yapacak olursak 3,2 ile 0,4'ü çarpalım. Burası 8, 12 yaptı. 0, 0 yazdık. Buradan 8, 2, 1. Kaç virgül kaydıracağız? Buradan 1, buradan 1, 2 virgül kaydırdık. 1,28 yaptı. 1,28. Zaten arkadaşlar cevap çıktı esasında ama yine 1,28 ile 0,01'i çarpalım. Çarptığımız zaman 8, 2, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0 oldu. Toplayalım. Çizgimizi daha düzgün çizmeye çalışalım. 8, 2, 1, 0, 0. Buradan 2 virgül, buradan da 2 virgül olduğu için 4 virgül kaydıracağız. 1, 2, 3, 4 buraya geldi. 0,0128 cevap Denizli'dir. Bir doğal sayı birden küçük bir ondalık sayı ifadeyle çarpıldığında sonuç o doğal sayıdan küçüktür diyor. Mahallesinde yeni açılan yumurtacı dükkanından yumurta alan Ali Bey'in aldığı yumurtalarla ilgili verilen bilgiler aşağıdaki gibidir. 3'te birini 0,4 TL'den almıştır. 6'da birini 0,6 TL'den almıştır. Kalanlarını 0,5 TL'den almıştır. Ali Bey yumurtacıdan toplam 30 yumurta aldığına göre yumurtacıya ne kadar ödemiştir diyor. Şimdi arkadaşlar 30'u 1 bölü 3 ile çarpalım. Bunun payda da gizli 1 var. Ne yapar? 30 bölü 3'ten 10 yapar. 10 taneyi bu. 0,4 ile 10'u çarparsak arkadaşlar 10 demek virgülle çarpmak, kaydırmak demek. Burası 4 yaptı. 30'un 1 bölü 6'sını bulalım arkadaşlar. Bunun payda da 1 var. Ne yapar? 30 bölü 6'dan 5 yaptı. Şimdi burada 0,6 ile 5'i çarpmış olacağız arkadaşlar. Bunu şu şekilde yazabiliriz. 6 bölü 10 çarpı 5 bölü 1 ne yapar? 30 bölü 10'dan 3 yapmış olur. Bunu 4 bulduk. Bunu 3 bulduk. Geriye kaç yumurta kaldı arkadaşlar? 10 bu. 5 de bu 15. Geriye 15 kaldı. 15 çarpı 0,5 diyeceğiz. Bunu şu şekilde yazabiliriz. 15 çarpı 0,5 1 bölü 2'dir. Çarptığımız zaman 15 bölü 2. 15'i 2'ye bölersek 7,5'tur. O zaman 4 ile 3'ü topladık 7. Bir de 7,5'u toplayacağız. Kaç yapar arkadaşlar? 5, 7, 7, 14,5 olarak cevap Bursa yapar.
Akşam yemeği için mercimek çorbası yapmak isteyen Azra Hanım mahallesinde bakkala gitmiştir. Bakkala gidince bulgur ve pirinç ihtiyacının olduğunu fark etmiştir. Aşağıda tabloda mercimek, bulgur ve pirincin birer kilogram fiyatları verilmiştir. Hepsinden 0,5 kilogram alan Azra Hanım ne kadar ödediğini soruyor. Şimdi arkadaşlar 0,5 demek fiyatını yarıya bölmek demektir. 4,40'ı 2'ye bölersek 2,20 yapar. 3,60'ı 2'ye bölersek 1,80 yapar. 4,80'i 2'ye bölersek 2,40 yapar. Bunları toplarsak bu kadar ödeme yapacak. 0, 2 elde var 1. Burayı topladık 5, 1 de elde vardı 6. 6,20 yapar. Pardon, burayı toplayınca 20 değil tabi arkadaşlar. Burası 14 yapmış oluyordu. 6,40 yapar. Cevabımız Denizli. Verilene göre diyor ki işleminin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bunun üçgenin içinde ise 0,2, 10'da 2. Burada ise %3 olarak yazıyor. O zaman ben bunu nasıl yazarım? 0,4. Diğerine geldiğimiz zaman bunu nasıl yazarız? 0,05. Bunları çarpacağız. 0,05, 0,4. 4 ile 5'i çarptık 20'nin 0'ı. Burada 2, burası 0, 0, 0, 0. Hemen toplayalım. 0, 2, 0, 0. Burada 2 virgül, burada 1 virgül. O zaman toplam 3 virgül kaydıracağız. 1, 2, 3. 0,020 veya bu 0,02'ye eşittir. Cevabımız Adana'dır.